Evet arkadaşlar, şu anda X L P ekini yapıyoruz. Bizim kullandığımız ek mufu Tamer Elektrik. Her markanın kendine göre montaj talimatı var. Biz şu anda Tamer Elektrik'e göre yapıyoruz. X L P kablonun dış kısmını on altı buçuk santim soyuyoruz kırmızı izoleyi. Bir tanesini daha uzun soyuyoruz. otuz santim soyduk çünkü topraklamaları ek yapacağımız için bu otuz santimi soyduktan sonra tekrar bunu on altı buçuğa düşüreceğiz. Kesip düşüreceğiz. Şu anda yarı iletken tabakayı soyuyoruz. beş santim yarı iletken tabaka kalacak. Yalıtkan tabakadan şuradan sonra soyacağız yarı iletken tabakayı. Evet, şu anda ikinci kabloyu da soyduk. Diğer ek yapacağımız kablo bu. Diğer kabloyu otuz santim açmıştık. Bakır topraklama iletkenine ek yapacağımız için. Şimdi tekrar on altı buçuk santime kesip düşürüyoruz. on altı buçuk santime kesip düşürdükten sonra beş santim ek masonunu sıkmak için bakırı açıyoruz. beş santim buradan, beş santim diğerinden. Daha sonra birbirine ekleyeceğiz. Evet. Ek masonunu sıktık beş santimden. Kablonun diğer ucu burada. Birbirine eklemeden önce ısı büzüş, büzüşmeli mufları taktık. üç tane var. Şimdi diğer ek masonunu sıkacağız.
Buna bir şey olur mu abi? Diğeri yapışmasın da.
Daha sonra yalıtkan mastikleri saracağız sarı bantlar üzerine. Evet, ek masonunu sıktık. Şimdi stres kontrol mastiğini sarıyoruz. Pabucun üstüne sardıktan sonra yarı iletkenle yalıtkan kısma da saracağız. Şu anda stres kontrol mastiklerini sardık. Ek masonun üstüne sardık. Yarı iletkenle yalıtkan tabakayı soyduğumuz kısma sardık. Daha sonra mufunu atacağız. Evet, topraklama iletkenini de papuçla ek yaptık. Şimdi zırhı sarıyoruz. üç adet ısı büzüşmeli muf var. En alta stres kontrol mufu ince olan. Onun ortasına siyah olan biraz daha kalın. En sonda kalan da reçineli muf. Burada. Bunu en son zırhın üstüne atacağız. Şu anda zırhı sarıyoruz. Arkadaşlar, zırhı sardıktan sonra reçineli mufu atıp ısıtacağız. İşimiz bitti.